Alem değişmiş. Racon değişmiş. Herkes değişmiş. Devlet de mi değişmiş? Kız kaçırmak neymiş Hızır'ım?
Dünya değişti, Ünal değişmedi. Ver herifi, kızı geri versinler dedim. He demedi arkadaş ya.
Demez. O evlat nedir bilmez. Ana nedir bilmez. Baba nedir bilmez.
Şahin Ağa, Ünal'ın yaptığı şey devletle amcamı düşman etmek. Bakın görürsünüz, kendisi kızını alacak. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi pişkin pişkin yerine çekilecek.
Reis devlete dikti ya, Alparslan onu kastediyor.
Onu da anlamış değilim. Bu yaşıma gelmişim, dik durmuşum evelallah. Devlete de hiç dikmemişim. Ceremesi ağır olur.
Ne yapaydım?
Reis sensin. Ne yapacağını ben mi söyleyeceğim?
Ya şimdi mevzu devlet mi? Reis yeni masa kurdu. Adamlar gelecek, yeni adayları soracaklar. Bir şey diyeceksen şimdi de Şahin Ağa.
He, doğru diyor. Hakikaten kimleri bulmuşlar bunlar?
Tipinin seçtiği ateş. Sıcağı seçtiğinden belli. İlla ateşin yanında oturacak. Üç gün sonra ağlamaya başlar. Ben bu ateşi sevmedim dadaş diye.
O hiç kimseyle anlaşamaz. Da ateşi seçmesine şaşırdım bak.
Reis, aklına yatmadıysa yok de.
Ne diyeceğim? Kendileri uğraşacaklar, bana ne?
Şahin Ağa, bu Ateş nasıl bir adamdır?
Ateş cürümü kadar yer yakar. Ama psikopattır. Ha, Ahmet de Suphi dedi bana.
Suphi.
Hı. Ama onun kafası çalışır.
Nereden bulmuş o kadar parayı o?
Artık neyi vaat ettiysen.
Kesin paranın yarısını Ahmet veriyordur. Yarın bir gün adamıyla ilgili sıkıntı çıkmasın diye. Sağlamcıdır o.
Ben bir tek iş yerinde Ahmet'i seviyorum zaten.
Tonton duruyor ya Fahri abi. Sana zararsız geliyor.
Asıl Selim kimi söyledi?
Kimi?
İlker'i.
Hangi İlker?
Vıcık İlker.
Çıkmış mı içeriden o?
Ben bile çıktım Hızır'ım.
Onun tekrar içeri girmesi beş dakika. Ben demedim mi masada boş sandalye kalmayacak diye.
O vıcığın size cacık olmasını istemiyorsan bırak masada otursun.
Uyuşturucu kullanıyor herif de. Ne içtiği belli değil.
Ne yapmasını istiyorsun? Namaza mı başlasın?
Reis, bari buna yok de.
Demeyeceğim. Peki poşet Refik kimi düşünmüş?
Refik kimi seçecek? Toprağını.
Toprak onun başına.
Ben o adamı severim reis. Ticareti bilir. Racon ahlakı da vardır.
Febi,
Buyur Şahin Ağa.
senin birini sevdiğini duydum ya. Allah Allah.
Beşinci kim? Ünal'la Özer'in adamı.
İşte Tufa'ya geleceğiniz yer orası. Keşke beşinciyi kendim seçeceğim deseydin.
Sana dedim. Kabul etseydin söyler miydim?
Ben yerimden memnunum.
Aman iyi kal o yerinde sen. Özer'in adamı kimmiş? Bir şey duydun mu?
Ben nereden bileceğim?
Belki bizimkiler biliyorlardır. Vehbi, şu Selimleri, Ahmetleri bir ara. Galeriye geçmişler mi?
Eyvallah reis.